Diğer hanımları Hazreti Ayşe Resulullah'ın ikinci zevce-i mutahharasıdır. Ebu Bekr Sıddık'ın kızıdır. Çok akıllı, zeki, alime, edibe, afife ve saliha idi. Hafızası pek kuvvetli olduğu için eshab-ı kiram birçok şeyleri ondan sorup öğrenirdi. Ayet-i kerime ile methedildi. İçtihadı Hazreti Ali'ye uymadığı için deve vakasında Hazreti Ali ile harbeden eshab-ı kiramla birlikteydi. Hazreti Ali şehid edilince pek üzüldü. Hurufiler kendisine çok iftira ediyor. Hazreti Ali'yi sevmezdi diyorlar. Halbuki Ali'yi sevmek imandandır. Hadis-i şerifini Hazreti Ayşe haber verdi. Böylece onu sevdiğini ve herkesin de sevmesi lazım geldiğini bildirdi. Hicretten 8 sene önce doğdu ve 57. yılda 65 yaşında Medine'de vefat etti. Sevde binti Zem'a Resulullah'ın üçüncü zevcesidir. Zevci ile imana gelip Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Mekke'ye dönünce zevci vefat etti. Resulullah önce Hazreti Ayşe'yi, sonra Sevde'yi nikahladı. Sevde'yi Mekke'de, Hazreti Ayşe'yi ise Medine'de evine aldı. Çok merhametli ve iffetli bir hanımefendiydi. Hazreti Ömer zamanında vefat etti. Zeynep binti Huzeyme çok ibadet eder, çok sadaka verirdi. Önce Abdullah bin Cahş'ın zevcesiydi. Abdullah Resulullah'ın halası Ümeyme'nin oğluydu. Uhud gazasında şehid oldu. Resulullah'ın nikahıyla şereflendiyse de 8 ay sonra vefat etti. Ümmü Seleme adı Hind idi. Zevci Ebu Seleme ile Habeşistan'a ilk olarak hicret ettiler. Ebu Seleme Resulullah'ın halası Berre'nin oğlu Ubeydullah bin Cahş'ın kardeşi olup Medine'de hicretin 4. yılı Uhud gazasında aldığı yaradan vefat etti. Ebu Bekr ve Ömer'in nikah taleplerini kabul etmedi. Resulullah'ın nikahıyla şereflendi. 59. yılda Medine'de 84 yaşında vefat etti. Son vefat eden zevceleri bu idi.
Zeynep binti Cahş. Resulullah'ın halası olan Ümeyme'nin kızı Abdullah bin Cahş'ın kardeşiydi. Babasının adı Berre idi. İman etmediği için Cahş denildi. Zeynep ilk iman edenlerdendir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu önce oğulluğu olan Zeyd bin Harise'ye nikah etti. Zeyd, Zeynep'in hakkını gözetemediğinden hicretin 3. yılında ayrıldılar. Resul aleyhisselam nikah etmek istedi. Zeynep bunu işitince sevincinden 2 rekat namaz kılıp, Ya Rabbi, senin Resulün beni istiyor. Eğer onun zevceliğiyle şereflenmemi takdir buyurdun ise beni ona sen ver diye dua etti. Duası kabul olup Ahzab suresinin Zeyd onun hakkında istediğini yaptıktan sonra, yani Zeynep'i boşadıktan sonra biz onu sana zevce eyledik. Meali şerifinde olan 37. ayeti nazil oldu. Zeynep'in nikahını Allahü Teala yaptığı için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca nikah yapmadı. Zeynep radıyallahu anha bununla her an övünür ve her kadını babası evlendirir. Beni ise Allahü Teala nikahladı derdi. O zaman 38 yaşındaydı. Hicretin 20. yılında 53 yaşında vefat etti. Hayrı ve ihsanı bol olup sadaka vermeyi pek çok severdi. El işlerinde de mahir idi. İşlediği şeyleri ve eline geçen her şeyi akrabasına ve fakirlere verirdi. Hatta Halife Ömer ezvacı mutahharatın her birine 12.000 dirhem verirdi. Bu alır almaz hepsini sadaka eder, dağıtırdı. Resulullah'tan sonra zevcat-ı tahirat arasında en önce vefat eden budur. Hazreti Ayşe bunu çok meth ve sena eyledi. Zevcelerim arasında bana en önce kavuşacak olanı eli açık olanıdır. Hadisi şerifi bunun önce vefat edeceğini haber vermişti. Çünkü en çok sadaka veren bu idi. Fransız olan edepsiz ve müfteri şair Voltaire, Resulullah'ın Hazreti Zeynep'i zevceliğe kabul buyurmasını tarihlere vak'a ve haberlere taban tabana zıt ve uydurma alçak iftiralarla şiir düzerek bir tiyatro kitabı yazmıştır.
Edebiyat ve fikir adamına yakışmayan bu çirkin, iğrenç yazısı kendisini aforoz etmiş olan büyük düşmanı Papa'nın hoşuna gitmiş, kendisini okşayıcı mektup yazmıştır. Müslümanların halifesi Sultan II. Abdülhamid Han bu piyesin sahnede oynatılacağını işitince Fransa ve İngiltere hükûmetlerine ültimatom vererek hemen önlemiş, bütün insanlığı yüz kızartıcı aşağılıklardan kurtarmıştır. Hazreti Safiye. Hayber Yahudilerinin başı olan Huyey İbni Ahtab'ın kızıydı. Hayber'de bir Yahudiye nişanlıydı. Sonra çok zengin olan Kenane bin Hakik ile evlenmişti. Hicretin 7. senesinde Hayber fetholundukta Safiye de esir edilmişti. Resulullah'ın hissesine düşüp azat buyurdu. İman eyledi ve Resulullah'ın nikahıyla şereflendi. Hicretin 50. senesinde Medine'de vefat etti. Hazreti Meymune. İsmi Berre iken Resulullah Meymune yaptı. Hayber'in fethinden sonra Mekke'ye umre için gidildikte Meymune'nin zevci vefat etmişti. Resulullah'ın nikahıyla şereflendi. Hicretin 53. senesinde Mekke'de hastalandı. Beni Mekke'den çıkarınız. Çünkü Resulullah benim Mekke'nin dışında vefat edeceğimi haber verdi, dedi. Çıkardılar. Resulullah'a nikahı yapılmış olduğu yerde vefat etti. Hazreti Mariye. Peygamber Efendimizin cariyesiyken iman etti ve efendimizin nikahıyla şereflendi. Mariye, Mısır İskenderiye'nin hükümdarı Mukavkıs'tan hediye olarak gönderildiği için nesebi, silsilesi ve doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Resul Ekrem Efendimizin Hazreti Mariye validemizden İbrahim isminde bir oğlu olmuştur. Hazreti Mariye çok sakin, sessiz ve kendi halindeydi. Hazret Ömer'in halifeliğinin son yıllarında 637 Hicri 16'da vefat etmiştir. Baki kabristanlığına defnedilmiştir. Hazreti Reyhane.
Peygamber Efendimizin cariyesi iken Müslüman olmuştur. Medine'de bulunan Yahudilerin Beni Kureyza kabilesindendir. Nesebi silsilesi Reyhane binti Şem'un İbni Yezid veya Reyhane binti Zeyd İbni Amr İbni Hanefe bin Şem'un bin Yezid'dir. Doğum tarihi kesin olarak belli değildir. Peygamber Efendimiz'den önce 631 Hicri 10'da Medine'de vefat etti. Baki kabristanlığına defnedilmiştir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bütün zevcelerimle evliliklerim ve kızlarımı evlendirmem hepsi Cebrail'in aleyhisselam Allahü Teala'dan getirdiği izinle olmuştur. Resulullah Efendimizin çok evlenmesinin mühim bir sebebi İslam dinini bildirmek için idi. Hicap ayeti gelmeden, yani kadınların örtünmeleri emrolunmadan önce kadınlar da Resulullah'a gelip bilmediklerini sorar, öğrenirlerdi. Resulullah birinin evine gitse kadınlar da gelir, oturur, dinler, istifade ederlerdi. Hicap ayeti gelip kadınların yabancı erkeklerle oturmaları, konuşmaları yasak edilince yabancı kadınları kabul etmedi. Onların bilmediklerini mübarek zevcesi Hazreti Ayşe'den sorup öğrenmelerini emreyledi. Gelip soranların çokluğundan Hazreti Ayşe hepsine cevap yetiştirmeye vakit bulamıyordu. Bu mühim hizmeti kolaylaştırmak ve Ayşe validemizin yükünü hafifletmek için lazım olduğu kadar hanımı nikah etti. Kadınlara ait yüzlerce nazik bilgileri Müslüman kadınlarına mübarek zevceleri yoluyla bildirdi. Zevceleri bir olsaydı bütün kadınların ondan sorması güç ve hatta imkansız olurdu. Allahü Teala'nın dinini tam olarak bildirmek için çok evlenmek yükünü de omuzlarına aldı.